Evet arkadaşlar, bugün mantık konusuyla birlikteyiz. Şimdi dokuzuncu sınıfın ilk konusu mantık konusuyla bugün derslerimize başlayacağız. Şimdi mantık kavramında bizim göreceğimiz ilk ifade arkadaşlar ne olacaktır? Önerme kavramı. Şimdi önerme dediğimiz şey nedir? Doğru veya yanlış hüküm bildiren cümlelere biz önerme diyoruz. Ve önermeleri P, Q, R, T gibi sembollerle ifade ediyoruz. Önermede dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, yargı kişiye göre olmamalı arkadaşlar. Ne olmalı? Ee, herkesce aynı anlaşılabilen, yani kesin hüküm bildirecek ifadelere biz önermedir diyeceğiz. Hemen şöyle örnekleri inceleyecek olursak, mesela burada bir P önermesi verilmiş bize. Demiş ki dördün üç katı on ikidir. Şimdi buradaki e, önerme kesin bir hüküm bildiriyor mu? Evet, dördün üç katının on iki olduğunu iddia ediyor. Doğru bir ifadedir ve önermedir diyeceğiz. Mesela Q önermesini inceleyecek olursak, Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur diyor. Şimdi bakın aslında burada e, mantıken yanlış bir ifade söylüyor. Türkiye'nin başkenti İstanbul değil, Ankara'dır. Ama bizim buradaki yorumumuz doğruluğu ya da yanlışlığını araştırmıyoruz arkadaşlar. Kesin hüküm bildirip bildirmediğini araştırıyoruz. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur derken bu bir önermedir, kesin hüküm bildirir ama yanlış bir önermedir. Bu doğruluğu yanlışlığı birazdan inceleyeceğiz. Mesela R önermesi demiş ki arkadaşlar, bugün maça gidelim. Şimdi kesin hüküm bildirmiyor, bir istek, bir talep var. E buna biz o zaman önerme değildir diyeceğiz. T önermesine bakacak olursak, güller çok güzel kokuyor. Şimdi kime göre sorusunu sorduğumda eğer cevap alamıyorsam, herkesce net bir cevap alamıyorsam arkadaşlar, bu bir önerme değildir. Belki bana göre güzel kokmuyor. Sana göre güzel kokuyor olabilir ama bana göre güzel kokmuyor olabilir. Önerme kavramı budur. Dikkat edeceğimiz en büyük nokta, önermeler için kesin hüküm bildirmeli bir ifadenin önerme olabilmesi için. Şimdi aşağıda hemen bir sorumuz var. Ne diyor bize? Aşağıdakilerden hangisi önermedir diye sormuş. Yarın parka gidelim. Bak yine istek, talep. Bu bir önerme değildir. Veya bu filmi izlediniz mi? Soru cümleleri önerme olmaz arkadaşlar.
beş ile üçü toplayınız. Toplayınız. E, kesin hüküm bildirmiyor. Eğer bana deseydi ki beş ile üçü toplayın, e, işte sekiz eder. O zaman ben buna önerme diyebilirdim. O halde bu da bir önerme değildir. İyi günler. Ünlem cümleleri arkadaşlar bir önerme değildir. Ama E şıkkına bakacak olursak beş ile üçün toplamı yedidir diyor. Bakıyorum beş ile üçün toplamı normalde sekiz yapıyor. Ama bana bildirdiği ifade kesin hüküm. O zaman bu önermedir diyeceğim. Ama nasıl bir önermedir arkadaşlar? Yanlış bir önermedir. beş ile üçün toplamına sekizdir demesi gerekiyordu. İkinci soruya bakacak olursak mesela demiş ki iki üzeri iki büyüktür üç üzeri ikiden. Şimdi buna bakacak olduğumda aslında dört büyüktür dokuzdan diyor. Bak, kesin bir hüküm var mı? Bunu cümle olarak kurduğumda dört dokuzdan büyüktür. Kesin bir hüküm var. O halde bu bir önermedir. Ama nasıl bir önermedir arkadaşlar? Yanlış önermedir. iki numaralı e, öncülde ne var? bire doğru dedik. iki numaralı öncülde saat kaç diyor. Soru cümlelerinin biz önerme olmadığını söylemiştik. iki artı üç eşittir on üç. Şimdi farklı bir e, sayı tabanında bunları söyleyebilir belki. Kesin bir hüküm bildiriyor. O halde ben buna önerme diyebilirim. Ama nedir arkadaşlar? Yine yanlış bir önermedir. O halde buna da bir önermedir dedik. Dörde bakacak olursak iki tek sayının toplamı çift sayıdır. Şimdi biz iki tane tek sayıyı topladığımızda çift sayı ediyor mu? Ediyor. E bunun bana söylediği cümle olarak bakarsam kesin bir hüküm bildiriyor. O halde bir önermedir. Hatta iki teki topladığımda gerçekten çift ediyor. O halde bu bir doğru önermedir diyebilirim. O halde bu da bir önerme olacak. Şimdi beşinci öncüle bakacak olursak iyi dersler. Biz ne dedik? Ünlem cümleleri, soru cümleleri, emir cümleleri ya da istek talep gibi cümleler önerme değildir. O halde bu da önerme değil. Yukarıdakilerden kaç tanesi önermedir diyor. O halde biz üç tanesi önermedir diyebiliriz. Şimdi devam edecek olursak, e, az önce gördük önermeler için biz ya doğrudur ya da yanlıştır ifadelerini kullandık arkadaşlar. Şimdi biz bu doğru önermelerin e, doğruluk değeri için biri kullanacağız. Yanlış önermelerin doğruluk değerleri için sıfır ifadesini kullanacağız. Yani mesela bir örnek verecek olursak bir P önermesi olsun. Bir gün işte yirmi dört saattir. Şimdi bu ifade doğru mudur arkadaşlar? Evet, doğru bir önermedir. O halde diyeceğiz ki P bire denktir. Yani P'nin doğruluk değeri bir ise bu ifadenin biz doğru bir önerme olduğunu anlayacağız. Yanlış önermelerin doğruluk değeri sıfırdır dedik. Mesela buna da bir Q önermesi yazalım. İşte bir saat elli dakikadır.
Şimdi bak, kesin hüküm bildiriyor mu? Evet. O halde önerme. Ama nasıl bir önerme? Yanlış bir önerme. Çünkü biz bir saatin altmış dakika olduğunu biliyoruz. O halde diyeceğiz ki Q önermesi için denklik değeri ya da doğruluk değeri sıfırdır diyeceğiz arkadaşlar. Hemen iki örneği burada inceleyelim. Mesela bir P önermesi vermiş. En büyük iki basamaklı doğal sayı doksan dokuzdur diyor. Gerçekten düşündüğümüzde en büyük iki basamaklı doğal sayı doksan dokuz mu? Evet, doğru bir ifade. O halde P'nin doğruluk değeri birdir. Veya Ankara ile Sakarya birbirine komşu illerdir diyor. Şimdi biraz coğrafya bilgisi gerektiriyor olabilir ama hükme baktığımda nedir arkadaşlar? Kesin bir hüküm var. Ankara ile Sakarya'nın birbirine komşu iller olduğunu iddia ediyor. Bu iddianın doğruluğunu yanlışlığını araştırabilirim. Gider bir haritaya bakarım. Herkesce bu böyledir. Gidip bir haritaya bakar. Ankara ile Sakarya'nın komşu olup olmadığını herkes net bir şekilde görebilir. E, o halde e, komşu olmadığında gördüğünde ne diyecektir? Bu ifadenin doğruluk değeri sıfırdır. Yani yanlış bir önermedir diyecektir. Mesela soruya bakacak olursak, yukarıdaki önermelerin kaç tanesinin doğruluk değeri birdir diyor. Şimdi doğruluk değerinin bir olması için ne olması lazım? İfadelerin doğru olması lazım. otuz altı sayısı beşe tam bölünür. Şimdi otuz altı sayısı beşe tam bölünmeyecek. beşe bölünebilmenin kuralını hatırlayacak olsak arkadaşlar sonu ya sıfır ya beş olmalıydı. O halde bu yanlış bir önermedir. Yani bu önermenin doğruluk değeri doğruluk değeri sıfırdır. İkinci soruyu inceleyecek, öncülümüzü inceleyecek olursak doğal sayılar birden başlar. Doğal sayılar nereden başlıyor arkadaşlar? Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. O halde bu da yine bir nedir arkadaşlar? Doğruluk değeri sıfır olan bir ifadedir. üçün karesi dokuzdan farklıdır diyor. üçün karesinin biz dokuz olduğunu biliyoruz. O zaman bu ifadede nedir yine arkadaşlar? Yanlış bir önermeye örnektir. Yani doğruluk değeri, şöyle D D ile doğruluk değerini ifade edecek olursak doğruluk değeri sıfır olacaktır diyebiliriz. bir saat kırk dakikadır diyor. Benzer örneği az önce biz yazdık. Bu da yine yanlış bir önermedir. O halde doğruluk değeri nedir arkadaşlar? Yine sıfıra denktir diyebiliriz. E, iki asal bir sayıdır diyor. Evet, iki asal, hatta en küçük ve tek çift olan, çift sayı olan asaldır iki. Bunun doğruluk değeri o zaman bu ifade doğru olduğuna göre birdir diyebiliriz.
O halde bizim kaç tane önermemizin doğruluk değeri bir oldu? Yalnızca beş olduğu için bir tane önermemizin doğruluk değeri birdir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi soruya bakalım. P bir önermedir. P önermesinin doğruluk değeri bir olduğuna göre P önermesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani aşağıdaki şıklardan hangisi aslında doğru bir şıktır? Doğru bir eşitliktir ya da eşitsizliktir? Bunu soruyor. E şimdi üçün karesi eksi bir. E üçün karesi dokuz. Eksi bir dersek bunun sekiz olması gerekiyordu. Ama o ne demiş? yedi demiş. Demek ki bu yanlış bir önerme arkadaşlar. Yani doğruluk değeri sıfır. Eksi ikinin karesi eksi dörde eşittir diyor. Eksi ikinin karesi demek ne demek arkadaşlar? Parantez eğer e, kuvvetin, daha doğrusu kuvvet parantezin dışında kalıyorsa biz bu ifadeyi iki tane parantezli şekilde çarpacağımızı düşünmeliyiz. Eksi iki ile eksi ikiyi çarparsak artı dört yapmalıydı. O halde yine bu da yanlış bir önerme olacaktır. üç üzeri beş on beştir diyor. üç üzeri beş demek arkadaşlar aslında beş tane üçü yan yana yaz çarp demek olacak. E, bu ifadeye bakacak olursak on beşi geçeceğini söyleyebiliriz. Hatta şöyle yapalım. on beşten büyük bir değer çıkacak. O halde bu da yanlış bir önermedir. bir artı iki yediden küçüktür demiş D şıkkı. E, bir artı iki üç eder. Bakacak olursak gerçekten yediden küçük. O zaman bunun doğruluk değeri, yani bu ifade doğrudur. Doğruluk değeri de bire denktir diyebiliriz. Olabilir demiş. O halde bu şıkkımız olabilir. Bakın yine bu E şıkkında inceleyecek olursak eksi ikiye dikkat ediyorsanız kuvvet parantez ile ayrılmamış. O halde bu eksi sayının tamamına ait bir eksidir. Eksi iki üzeri iki de eksi iki çarpı ikiden eksi dörde eşit olur demeliydi. Bu da yine bir yanlış önermedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dikkat edeceğimiz bir noktayı vermiş bize. Bir önermenin doğruluk durumu ya birdir ya da sıfırdır. Yani ortası olamaz arkadaşlar. Bir önerme için ya doğrudur ifadesini kullanırız ya da yanlıştır ifadesini kullanırız. Yani P bir önerme olsun. Ee, işte az önce yazdık saat üzerinden. Ee, bu kez de yıl gün yapacak olursak bir yıl e, üç yüz altmış beş gündür. Şimdi normalde altı saati de var ama biz bunu genelde böyle e, bir tabir olarak alırız. E, bu P önermesine bakacak olursak arkadaşlar ne diyebiliriz? Doğru veya yanlış. Yani kesin bir hüküm varsa ortada ya doğru bir hükümdür ya da yanlış bir hükümdür. Kişiden kişiye göre değişmemesinin zaten sebebi de budur. O zaman bu iki değerden başka hiçbir değer kullanmayacağız. Dikkat edelim.
<clears throat> Şimdi buradaki mantıkta aslında şunu da bir söyleyelim arkadaşlar. Bir önerme dediğimizde şöyle bir P önermesini düşündüğümüzde işte iki tane doğruluk durumu vardır. Ya birdir ya da sıfırdır bu önerme. Şimdi bir sonraki slaytımızda iki farklı önermenin farklı doğruluk değerleri dört tanedir diyor. Burada vermiş ama biz şunu hemen kendimiz de şurada inceleyecek olsak arkadaşlar. İki önerme P ve Q olsun. Şimdi ne çıkacaktır arkadaşlar buradan? Ee, iki önermenin ikisi aynı anda doğru olabilir. Biri doğruyken diğeri yanlış olabilir. Ya da bu yanlışken diğeri doğru olabilir. Veya bu önermelerin ikisi de aynı anda yanlış olabilir. E, o zaman bizim elimizde iki farklı önerme varsa bu önermelerin e, doğruluk değerleri toplamda dört tanedir. dört tanedir. Şimdi biz bunun üçlüsünü inceleyecek olsak mesela e, P, Q, R gibi üç tane önerme olsun elimizde. Şimdi burada ne olabilir arkadaşlar? Üçü de doğru önermeler olabilir. Veya bu doğruyken bu ikisi yanlış olabilir. Veya Q doğruyken P ve R yanlış olabilir. Veya R doğruyken ilk ikili yanlış olabilir. Veya ikisi doğru biri yanlış olabilir. E bu yanlış bu tarafta Q'da da olabilir. bir, sıfır, bir. Veya yanlış olan P olabilir. Diğer ifadeler doğru olabilir. Son bir durumda almadığımız üçü de yanlış olabilir. E dikkat edersek elimizde e, dört, sekiz adet doğruluk durumu vardır. Doğruluk değeri vardır ya da. O zaman biz buradan hemen bir genellemeye gidecek olursak arkadaşlar. Bir önermede iki tane doğruluk durumundan bahsettik. Doğruluk durumundan bahsettik. İki önermede dört tane doğruluk durumundan bahsettik. Üç önermede üç önermede sekiz tane doğruluk durumundan bahsettik. O halde bakın biz buradan hemen bir çıkarımda bulunabiliriz. Ee, bu önerme sayısı ne kadar artarsa doğruluk değeri öyle bir örüntüyle artıyor. Ve bu örüntü nedir arkadaşlar? Dikkat edersek bak, bir önerme için iki üzeri birden iki tane doğruluk değeri. O halde iki önerme dört doğruluk değeri varsa aslında bu iki üzeri ikiden, bu iki üzeri üçten geliyor. E ben burada n tane önermeden bahsedecek olursam arkadaşlar ne olacaktır o zaman? iki üzeri n tane doğruluk değeri çıkacaktır.
Yani benim elimde e, altı tane önerme varsa toplam kaç tane doğruluk durumu oluşur diyorsa iki üzeri altıdan altmış dört ifadesini kullanabiliriz. Şimdi devam edecek olursak, <clears throat> evet, mesela bununla ilgili hemen bir soru. beş farklı önerme için kaç farklı doğruluk durumu vardır? E biz de dedik bunun formülü için doğruluk durumunu bulduran formül en farklı önerme için iki üzeri n tane doğruluk durumu var dedik. O halde beş farklı önerme için iki üzeri beşten otuz iki tane doğruluk durumu ortaya çıkar diyebilirim. En farklı önermenin yüz yirmi sekiz farklı doğruluk durumu varsa n kaçtır diyor. E biz en farklı önerme için ne dedik arkadaşlar? iki üzeri n tane doğruluk durumu vardır. E doğruluk durumlarının sayısını vermiş bize yüz yirmi sekiz. E ben bu yüz yirmi sekizi iki üzeri yedi olarak yazabilirim. E iki üzeri n iki üzeri yediye eşitse buradan da n yedi çıkacaktır diyebiliriz. Şimdi denk önermeler, eğer doğruluk değeri aynı olan e, birden fazla önerme varsa biz bu önermelere denk diyoruz arkadaşlar. Mesela elimizde üç tane önerme olsun. P, Q, R gibi. Bunların hepsinin doğruluk değeri bir olduğunu düşünürsem biz burada şu ifadeyi kullanacağız. P önermesi Q önermesine, Q önermesi R önermesine denktir. Denkliği de biliyoruz, yine üç çizgiyle gösteriyorum. Mesela örnekleri inceleyecek olursak üçün on katı otuzdur diyor. Doğru bir önerme mi? Evet. O zaman doğruluk değerim bir. Q önermesine bakacak olursam on üç eksi altı sekizdir diyor. yedi olmalıydı. O zaman doğruluk değerim sıfır. İstanbul'un on yedi ilçesi vardır demiş R önermesinde. İstanbul'un on yediden fazla otuz küsurlarda bir ilçe sayısı var arkadaşlar. E, o halde bunun da doğruluk değeri sıfırdır. E, T önermesine bakacak olursak Ay dünyanın uydusudur diyor. Ay dünyanın uydusu mu? Doğru. O zaman bunun doğruluk değeri birdir. O halde doğruluk değeri aynı olan e, önermelere biz denk önermeler diyorsak P ile P ile T, Q ile de R denktir ifadelerini kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen mesela örneği inceleyecek olursak Q önermesinin doğruluk değeri sıfırdır diyor. Şimdi Q önermesinin doğruluk değeri sıfırdır diyorsa biz hemen şöyle yazalım. Q denktir sıfır. Buna göre Q önermesi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. iki üzeri dört, dört üzeri ikiye eşit midir diye incelemiş A şıkkında. iki üzeri dört on altı. dört üzeri iki o da on altı. O zaman bunun doğruluk değeri ne? Doğruluk değeri birdir. Şimdi B şıkkına bakacak olursak Türkiye'nin başkenti Ankara'dır diyor. E bu kez doğru bir ifade kullanmış arkadaşlar. O halde yine şöyle yazmadan dendenle geçelim. Bunun da doğruluk değeri birdir. C şıkkında bir yıl on iki aydır demiş. E o halde burada da yine dendenle bir yılın on iki ay olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Doğruluk değeri birdir diyebilirim. Şimdi şu ifadeye bakacak olursak üçün karesi ile ikinin karesini topladığımda beşin karesinden farklı çıkacak diyor. Hemen bakalım. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, farklı çıkacak beşin karesi yirmi beşten. E gerçekten bu ifadeye bakacak olursak on üç farklıdır yirmi beşten. O zaman bu söylediği ifade nedir arkadaşlar? Eşit değil dediği için bunun da yine doğruluk değeri birdir diyebilirim. Şimdi E şıkkını inceleyecek olursam üçün karesi ile dördün karesi toplamı üç ile dördün toplamının karesine eşittir diyor. E, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Topladığımda burası yirmi beş yapacak. E, üç ile dördü toplayıp karesini alırsam aslında yedinin karesi demektir bu. E, yedinin karesi kırk dokuz. Bakın bu araya eşittir koymuş. Dikkat edersek. Ama nedir arkadaşlar? yirmi beş kırk dokuza eşit değil. O halde bu önermenin doğruluk değeri doğruluk değeri yukarıda verilen Q önermesinin doğruluk değeriyle denktir arkadaşlar. Çünkü sıfırdır. <clears throat> Hemen yeni bir soruya bakalım. Bir P önermesi verilmiş. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derecedir demiş. Doğru bir ifade mi arkadaşlar? Evet. O halde P'nin doğruluk değeri birdir. E ben buna denk bir şey arıyorsam aşağıdaki şıklarda da e, ulaşmaya çalışacağım şey ne olacaktır arkadaşlar? Doğruluk değerini bir çıkaracak ifadeyi bulacağım. sıfır pozitif tam sayıdır diyor. Biz sıfır için ne diyoruz arkadaşlar? Nötrdür. E, pozitif ya da negatif gibi işareti yoktur sıfırın. O halde bunun doğruluk değeri sıfırdır. on beş asal sayıdır. on beş nedir arkadaşlar? üç ve beşin çarpımı şeklinde yazılabilir. O halde bunun da doğruluk değeri yine sıfırdır. Çünkü asal değildir. on iki basamaklı bir sayıdır. on sayısına bakacak olursam birler ve onlar basamağından oluşmuş iki basamaklı bir sayı diyor. O halde bunun doğruluk değeri birdir diyebilirim. E o zaman P önermesine denk olan C şıkkı oldu. Yine inceleyelim diğerlerinde. üç basamaklı en büyük doğal sayı yüzdür demiş. üç basamaklı en büyük sayı nedir arkadaşlar? dokuz yüz doksan dokuz. O halde bunun doğruluk değeri sıfırdır. bir asal sayıdır demiş. Biz biliyoruz ki en küçük asal sayı arkadaşlar ikidir. Bir asal değildir. O halde bunun da doğruluk değeri sıfırdır diyeceğiz.
Devam edecek olursak bir önermenin olumsuzu veya başka bir ifadeyle değili. Mesela arkadaşlar biz bir önermeden, şurada da söylemiş zaten, bir P önermesinden bahsediyorsak bu P önermesi neyse olumsuzu P üssü ile gösterilir. Eğer P üssü önermesi verilmişse bize bunun olumsuzundan bahsediyorsa P ile gösterilir. Mesela şöyle bir e, ifade yazacak olursak, hep benzer örnekleri veriyorum ki daha iyi otursun. Mesela bir yıl on iki aydır dedim. Şimdi bu ifadenin P önermesinin doğruluk değeri nedir arkadaşlar? birdir. Şimdi P'nin olumsuzundan bahsetmek istiyorsam P'nin olumsuzu da şöyle olacak arkadaşlar cümle olarak. Bir yıl on iki ay değildir. O halde ne olacak? Bu on iki ay değildir dediği an yanlış bir ifade olduğunu bileceğim ben. P üssü ne gelecek? Sıfırdır. İşte bahsetmek istediğimiz olay bu. Bir önermenin doğruluk değeri neyse e, olumsuzun doğruluk değeri de tersi olacaktır diyebiliriz. Hemen şuradaki örnekleri inceleyelim. Mesela bir P önermesinden bahsetmiş bize. altı artı iki sekizdir demiş. Bunun doğruluk değeri bir. P'nin olumsuzundan bahsederken ne demiş arkadaşlar? altı artı iki sekizden farklıdır demiş. Eşit değildir demiş. O halde P bir iken işte P'nin olumsuzu ya da değili sıfır çıkacaktır diyebiliriz. Veya Q önermesi vermiş bize. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur demiş. Şimdi Türkiye'nin başkentinin Ankara olduğunu söylemiştik. O zaman bunun doğruluk değerine sıfır olur demiştik. E, Q'nun değili Türkiye'nin başkenti İstanbul değildir olarak çevirdik. Bakın Q'nun olumsuzu dönerken doğruluk değeri de tersine dönmüş oldu arkadaşlar. Hemen mesela bu soruyu inceleyecek olursak P önermesi için ne demiş arkadaşlar? Kök üç ile kök beşi topladığımda kök sekiz eder demiş. Şimdi bu bunun doğruluk değerinden nasıl bahsedeceğiz? Ee, biz sekizinci sınıfta da köklü sayılar ifadesini görmüştük. Köklü sayılarda, kareköklü ifadelerde toplama nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Dereceler aynı olduğu takdirde kökün içlerinin de aynı olması gerekiyor ve önündeki biz katsayıları toplayabiliyorduk sadece. Yani kökler birbirinden farklıysa toplama çıkarma yapamıyordum. E burada kökün içlerini toplamıştık ediyorsak kök sekiz demiş. O halde P önermesi nedir arkadaşlar? Ee, yanlış bir önermedir. Yani doğruluk değeri sıfırdır. Şimdi buradakine bakacak olursak Q önermesine. Q önermesi için e, ne demiş? Karekök üç ile karekök beşi çarptığında karekök on beş yapar. Gerçekten de köklü sayılarda çarpma nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki dereceler yazılmamış olan şu iki derecelerin aynı olduğunu gördüğüm an kökün içindeki ifadeleri çarpabilirdim. Kökün derecesi aynen kalmak şartıyla. E, üç ile beş çarptık, on beş dedik. O halde Q önermesi doğru bir önermedir diyebiliriz. E buna göre ifadelerinden hangisi ya da hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi P'nin bire denk olduğunu söylemiş. Oysa ki biz P'nin yanlış bir önerme olduğunu söylemiştik. Q'nun değili sıfırdır demiş. E, Q'nun kendisi eğer bir ise Q'nun değilinin ne olacağını biliyoruz arkadaşlar. Ters, e, terse döneceğini, yani sıfır olacağını biliyoruz. O halde bu ifade doğrudur. P'nin değili Q'ya denktir diyor. E, P'nin değiline bakacak olursak arkadaşlar, P'nin kendisinin doğruluk değeri sıfırsa P'nin değilinin doğruluk değeri bir olacaktır. E, bu da Q ile gerçekten aynı mı oldu, denk mi oldu arkadaşlar? Evet, demek ki üçüncü öncülümüz de doğrudur. İfadelerden hangisi ya da hangileri daima doğrudur dediğine göre iki ve üç olan şıkkı bulmalıyız. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza devam edecek olursak. Bu soru bize ne söylemiş? P önermesi vermiş arkadaşlar. Dünya güneşin uydusudur demiş. Q önermesi vermiş. yedi üzeri on çift sayıdır demiş. R önermesi vermiş. otuz sekiz tek sayı değildir demiş. Bu önermelere göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş bize. Olumsuzluklarından bahsetmiş. Önce biz bunların doğruluk değerlerine bir bakalım o halde. Dünya güneşin uydusudur ifadesi önermesi arkadaşlar doğru bir önerme midir? Dünya güneşin uydusu değil bir gezegenidir. O halde bunun doğruluk değeri arkadaşlar sıfırdır. Q önermesine bakacak olursak yedi üzeri on çift sayıdır demişti. yedi üzeri on demek aslında ne demektir arkadaşlar? on tane yediyi yan yana yazıp çarp demektir. E şimdi biz bunların çarpıldığını düşünürsek hepsi tek sayı olacak. E teklerin çarpımı da yine bize tek sayıyı verecek. O halde bu çift sayı dediğine göre bu Q önermesinin doğruluk değeri de yine sıfır olacaktır. R önermesi demiş ki otuz sekiz tek sayı değildir. otuz sekiz bir çift sayı. E bu da tek sayı değildir dediğine göre R önermesinin doğruluk değeri birdir diyebiliriz arkadaşlar. E şimdi biz bunların olumsuzlarından bahsedecek olursak R önermesinin kendisinin doğruluk değeri sıfırsa olumsuzluğun doğruluk değeri bir olmalıydı. O halde bu ifade yanlış. E Q önermesinin kendisinin doğruluk değeri sıfırsa olumsuzluğun doğruluk değeri birdir. Bu ifade doğru. R önermesinin kendisinin doğruluk değeri bir iken olumsuzun doğruluk değeri sıfırdır. O halde bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Yine arayacağımız ne olacak? Hangileri doğrudur dediğine göre iki ve üç doğrudur diyebiliriz. Şimdi sıradaki ifademize geçmeden bu videoda burada kalalım. Bir sonraki videomuzda ve bağlacı ile kurulan bileşik önermeleri görelim arkadaşlar. Ee, bu derslik burada kesiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere.